Günaydın arkadaşlar. Herkese hayırlı sabahlar. Herkese saygılar, sevgiler. Oğlum, oğlum, oğlum. Arkadaşlar, araba gezmeye çıkarttım. Karnını doyurdum. Karnını burnunu iyice doyurdum. Bunu da verdim, doyurdum. Bu da dişi arkadaşlar, beyaz dişi. Beyazın e, cinsi nedir bilmiyorum ama akbaş mı ya da başka bir şey mi? Ama güzel bir hayvan. Çok uyanık, çok sak bir hayvan. Bu da benim getirdiğim arabam. Oğlum azıcık öte dur da seni ben bir çekeyim la. Seni bir çekeyim çekeyim. İnsanlar görsün seni, tanısınlar bir seni. Oğluşum. Hadi şöyle bir dolan. Sen dolan, ben de seni çekeyim. Yanımda ayrılmıyor arkadaşlar. Öyle alıştı bana. İşçikim benim, gel. Bu yana gel. Araba geliyor, gel. Gel oğlum. Gel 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 gel. Hı. İşçik işçik. İşçikim benim, işçikim. Boncukum boncukum boncuk. Fındık bu, fındık. Aslan aslan. Arkadaşlar bu e, zamanında çok güzel bir köpekmiş belli. Bakın bir şöyle. Bakımsız oldu şu anda. Bakımsız arkadaşlar. Daha dün getirdim. Daha tam doyuramadım. Buna ben bir on beş yirmi gün, bir ay güzel bir bakım yaptığım zaman bu daha bir değişecek. Daha kendine böyle özgüveni gelecek. Bana tam alışacak. Daha güzel bir can olacak bu inşallah. Hadi gel bir şöyle gezek. Gel. Gel bakalım. Peşimden hiç ayrılmayayım maşallah arkadaşlar. Öyle alıştı ki bana. Bakın sanki zincirle bağlamışım. O şekilde beni hiç bırakmıyor. Aslan oğlum. Nasıl paşa? Arkadaşlar ismini Arap mı koyalım, Bozo mu koyalım, yoksa Hırço mu koyalım? Ne bileyim, yani güzel bir isim koymak lazım buna. Ben şimdilik Arap diyorum renginden dolayı. Arap. Bakışları falan da çok sert arkadaşlar. Şu gözünde bir perde inmiş, ufak bir perde inmiş arkadaşlar. Tam oradan göremiyor galiba. Ama şu gözü sağlam. Her şeyinden dört dörtlük arkadaşlar. Köpek çok güzel. Yaşlanmış. Gözüne de biraz perde inmiş. Ondan dolayı galiba, gel böyle gel. Gel. Galiba ondan dolayı sokağa atmışlar. Davar köpeğiymiş herhalde.
Belli yani da davar köpeği oldu. İnsanlarımız böyle acımasız maalesef. İşleri bitince kaldırıp atıyorlar. Ayaklarına bakar mısınız arkadaşlar? Çift pençe. Arka ayakları, ön ayakları, bilekleri maşallah. Bir de bakımsız olduğu halde böyle arkadaşlar. Bu biraz kilo aldığı zaman daha güzel gözükür. Kendini daha çok belli eder. Paşa. Bak bir oğlum, Arap. Hemen gel hemen. Hemen gel yanıma. Hadi gel seninle biraz dolaşak. Hadi oğlum. Böyle gel. Nasıl sizce arkadaşlar, iyi mi? Yani bundan bir iki üç yıl önce elime geçseydi bu keşke. Gençliğinde. Ama şu anda bile çok güzel. Daha hala diri arkadaşlar. Yaşına göre çok diri. Maşallah. <coughs> Hadi gel seninle bir yürüyüş yapalım oğlum. Gel oğlum. Bakın arkadaşlar, bağlamadığım halde peşime takılıp geliyorlar. Beni çok sevdi. Maşallahı var. Gerçekten yaşına göre bayağı dinç. Bayağı da güzel. Koca olan. Gel. Gel hadi. Gel korkma. Gel oğlum. Bu da bizim komşularımızın tavukları.
Pamuk gel. Pamuk. Elleme, rahatsız etme. Gel kızım. Gel. Gel kızım. Gel, rahatsız etme onu, gel. Yatsın, elleme. Gel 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 gel. Şşt. Fıstık. Gel. Gel. Bırak onu. <laughs> Aslan aslan aslan. Hemen yanıma geliyor. Hemen hemen hemen. Paşam paşam. Paşam benim. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar komşularımızın tavukları. Arkadaşlar köpeğin hiçbir şeyi yok. Ne uyuzu ne kartı, hiçbir şey yok. Tertemiz ama ben her şeye yine şey olsun dedim. Garanti olsun. İç dış parazitini komple yaptım. Şeye, veterinere. Veteriner de söyledi zaten sağlığının iyi olduğunu. Yani yaşına göre çok iyi dedi. Herhangi bir şey de yok dedi. Bilmiyorum. İnşallah biraz iyi bir bakımdan kendini toparlar. Sabah karnında doyurduğum tosun gibi oldu. Tosun tosun. Maşallah. Koç gibi olacak daha o arkadaşlar. Ben ona çok iyi bakacağım. Gel gitme Arap. Arap. Gel. Gel. Gel o tarafa gitme gel. Gelin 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 gelin.
Gayet güzel, mükemmel bir köpek arkadaşlar. Ama biraz yaşlanmış işte hayvan. İnsanlarımızın da işi bitince sokağa salmışlar. Şu arka yandaki e, izler hep boğuşmadan dolayı arkadaşlar. Hep diş izleri. Çok arkadan çok dalmışlar bu hayvana. Evet, bizim buranın sokak köpekleri de geliyor. Gel, gel, gel. Gel, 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 gel. Gelin bakalım, gelin, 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 gelin. Bakalım sen yanaşabileceğim. Onların hiçbiri yanaşamadı. Sen yanaşırsan helal olsun sana. Sus. Yapma. Bunlar da bayağı iriymiş arkadaşlar. Ama yeni olduğu için hayvan biraz da yaşlı. Yapmayın. Ama onu bir tutarsa <laughs> herhalde bir yerine kırar. Bu da bizim orada duruyor arkadaşlar. Bu da yaşlı. Bu da erkek. Buna da ben bakıyorum. Yaşlı olduğu için arkadaşlar yaralanmayı göz almıyor hayvan. Kendine zarar gelmesini istemiyor. Gel, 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 gel. <coughs> Gidek mi oğlum? He? Arabam. Gidek mi? Hadi gidek. Hadi gel. Hadi gel gidek. Hadi gidek. Haydi bakalım. Hadi Pamuk. Pamukum hadi. Pamuk kızım. Hadi gidelim. Oğlum şöyle bir öne öne düş de ben seni çekeyim hadi.
Evin yolunu da öğren bu arada. Tamam mı paşam? Evi de öğren. Tamam mı oğlum? Evi öğren. Kaybolma buralarda. Araba geliyor, kenara gel. Gel hadi gel gel. Gel. Hadi gel. Arkadaşlar dedim böyle bir sabah çıkarayım. Gezsin dolansın. Çişini falan yapsın. Hayvan bahçeye yapmıyor. Çok asılı bir hayvan. Çok karakterli bir hayvan. Sabaha kadar hiç baktım hiç çiş yapmamış. Bahçeye hiç pislememiş. Ben de ondan dolayı dedim en azından çıkarayım bir dolaştırayım. Çıkarttım, yaptı. Çişini de yaptı. Şimdi geri gideriz bahçeye. Böyle sizlere sabah bir videosu atmak istedim arkadaşlar. Gel. Gel oğlum. Bak ben buraya çöktüm. O da oraya hemen yattı. Sizce nasıl arkadaşlar? Güzel değil mi? Yaşlı ama en azından Allah için, Allah rızası için bakarım. Beslerim. Sokakta gezmektense böyle benim yanımda olması daha iyi. Tunceli'nin içindeydim, merkezde. Arabalardan ürküyordu, insanlardan ürküyordu, korkuyordu. Bir anda karşıma çıktı böyle. Bundan iki gün, üç gün önce. Dedim en iyisi götüreyim, bakayım buna. Güzel bir hayvan. Sokakta perişan olmasın. Ha bu canlara da bakıyorum. Bunlara bakmışken buna da bakabilirim dedim. O yüzden de aldım getirdim arkadaşlar. Güzel bir dişi bulabilsem arkadaşlar aslında bunun bir yavrusunu alsak çok güzel yavrusu çıkar bunun.
Çok yakışıklı bir köpekmiş arkadaşlar zamanında bu. Çok iyiymiş. Tabii ne maceralar yaşadı, ne maceralar atlattı bilmiyorum ama sonuçta davar köpeği diye düşünüyorum yani. Davar köpeği olduğunu bilmiyorum ama öyle düşünüyorum. Yoksa böyle bir köpeği insanlar niye sokağa atsın ki? İşleri bitmiş. Herhalde davarın peşine gidemeyince biraz da bakımsız kalmış hayvan. Ondan dolayı atmışlar sokağa. Ya biz insanoğulları çok vicdansız, acımasızız ya. Yıllarca bu senin hayvanını korusun, sana emek versin. Ve sonra yaşlanınca kaldırıp at. Aynı insanların, bazı insanların şey yaptığı gibi böyle annesini babasını yaşlılar yurduna verdiği gibi. Düşünsene bir anne baba sana yıllarca bakıyor, büyütüyor, bir mevkiye getiriyor. Sonra sen anneni babanı tanımıyorsun. Maalesef bu hayvanlar da böyle işte. İşleri bitince hemen kaldırıp atıyorlar. Gitmiyorum oğlum, gitmiyorum, yat. Yat seni şöyle alayım dedim. Çok da yakışıklı arkadaşlar. Böyle sabah bir gezdireyim dedim arkadaşlar. Hem size de videosunu atayım istedim. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup beğeni butonuna basarsanız sevinirim. Beğeniler çok önemli. Beğenmeyi unutmayalım videoyu. Yorumlarda da fikirlerinizi alabilirim. Nasıl bir köpek olduğundan dahil. İnşallah bu da böyle benimle ölene kadar kalır. Bakacağım inşallah buna. Yaşlı olduğu için arkadaşlar fazla boğuşmayı, yer almayı göze alamıyor. Yoksa bu genç olsaydı bunlara kesin dalardı. Arkadaşlar kanalıma abone olup bildirim sesini açmayı unutmayalım. Videoyu da beğenirseniz sevinirim arkadaşlar. Bu aslana kaç beğeni gelecek acaba? Çok merak ediyorum.
Kanalıma abone olan herkese de çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sağ olun, var olun. Sizlerle beraber bunun ilerleyen günlerde nasıl gelişir, nasıl daha bir bakım, güzel bir bakımdan ne kadar iyi olur, onları hep birlikte göreceğiz. Herkese hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.